Öf. Buyurun Neslihan Hanım.
Senin kızı gördüm. Üç arkadaşıyla gitti.
Hangi arkadaşlar?
Anarşikler, örgütçü gençler işte.
Arabayla mı? Neyle gittiler?
Arabayla gittiler. Kızın da çok hevesliydi. Ee, sahip çıkmazsan böyle olur.
Ah Leyla, ah.
Ee Leyla, beğendin mi mekanı?
İyi, güzel. Ne kadar kalacağız burada?
Sen de ne sabırsız çıktın ha.
Zamanı gelince gideceğiz.
Önce şehirde yapacağımız birkaç iş var.
Bana da görev verin. Ben üstüme düşeni yaparım.
Dur bakalım, düşünürüz. Sen arkadaşlarınla tanış kaynaş hadi.
Bu kızda aptal cesareti var abi.
Olsun, bize de böylesi lazım. Lan bu hala ağlıyor mu?
Mız mız ya bu.
Şunu susturun. Bir de ağladığını görürsem cezasını size keserim.
Tamam abi. Ağlama lan.
Oğlum ikiz mi lan bunlar?
İkiz abi ama canavar gibiler.
İyi.
Merhaba.
Veli ile Hüseyin.
Merhaba.
Bulamadım. Bir yardım edin. Bir şey yapın lütfen.
Kızının adı ne?
Leyla Yıldırım. Evden kaçtı.
Sevgilisi falan var mı?
Yok. Mahallede örgüte sempatizan toplayan tipler var. Onlarla birlikte gitmiş.
Örgüt mü?
Beynini yıkamışlar.
Tamam, sen şu kimliğini ver bakalım.
Çektik cezamızı komiserim.
Başka şikayetler de var. Hepsinin altında da kızın Leyla'nın adı var.
Eskidendi komiserim. Şimdi iş başka. Örgüt filan. Kızıma kötü şeyler yaptıracaklar.
Senden kaçmış olmasın kız?
Gördüm komiserim. O adamlarla konuşurken gördüm. Komşu da görmüş. Leyla o adamların arabasına binip gitmiş.
Senin gibiler buraya çok gelir Gaffar. Kızını döver. Bir daha olmayacak der. Ama bir daha döver. Sonra oraya kaçtı, buraya kaçtı.
Yemin ediyorum doğruyu söylüyorum. Bana inanmıyorsanız komşuya sorun.
Sorarız. Yalnız kızın reşit. Aramaya başlamamız için yirmi dört saatin dolması lazım.
Yapma komiserim. yirmi dört saatte kızımı kaçırırlar. Nerelere götürürler?
Araştıracağız, bakacağız kardeşim. Prosedür böyle. Sen git evine, ne gerekiyorsa yaparız biz.
Bu kadar mı yani? O çapulcuları sormayacak mısınız? Hepsi örgüt sempatizanı.
Tamam, sen o adamları gördüğün yeri tarif et arkadaşa. İzzet, sen ilgilen, ben toplantıdayım.
Tamam amirim.